Biraz spekülatif belki ama bugün e, Maksim Gazinosu olsaydı, e, siz işletseydiniz, e, hangi şarkıcıları çıkarırdınız?
Söyle benim şey... Ha. Hı. Evet. Hiçbir şekilde Maksim Gazinosu olmaz. Olsa bile o tarihteki müzik anlayışı, eğlence anlayışı bugünden uzaktan yakından ilgisi alakası yok. Hiç kimse de orada çık- çıkmazdı, çıkamazdı. Çünkü muvaffak olamazdık. Ve kırk, bugün öyle bir şey olsaydı kırk senede muvaffak olduğumuz bin dokuz yüz seksen dörtten alıp iki bin ikiye kadar muvaffak olduğum düzenin permeperişan eder, rezil olurduk. Hiçbir şey olmazdı. Herkes öyle bir şey söylüyor, zannediyor olurdu. Hiçbir şey olmazdı. Çünkü insanların artık eğlence anlayışı, hadiselere bakış anlayışları, müzik anlayışları o tarihteki yapılanlarla bugün yapılanlara birbirine benzer bir tarafı yok. Bugünkü jenerasyon başka şeyler istiyor. Bambaşka şeyler istiyor. Başka eğlenceler istiyor. Başka bir menü istiyor. O günkü hadise başka. Onun için muvaffak olamazdı. Onu biri diyorsa ki bugün böyle olur da yapsaydık şöyle olur. Hiçbir şey olmaz. Sadece palavra.
Bugün e, e, eğlence değişti, Maksim'in yaşama şansı yok diyorsunuz.
Bitti. Her şeyin bir dönemi var. Her şeyin bir zamanı var. O zaman da e, bir yol kat eder. En optimal noktaya çıkar ve eninde sonunda kaybetmeye mahkumdur ve durur. Yani
Sacit abi, bir Karadenizler gecesi var Maksim'de. Orada e, Ahu Tuğba'nın Karadenizlilere bir küfretme olayı var, hadisesi var ve e, siz o gün olayları topa...
küfür etmedi. Küfür değil o. O e, başka bir şey söylemek istiyordu. Söyleyemedi. E, onu tam toparlayamadı. E, saçma saçma bir, çok saçma bir iş yaptı. Allah rahmet eylesin. O da vefat etti gitti.
Evet evet.
O Mustafa Ulusoy'la olan e, amin.
Sevenler, kızının başı sağ olsun.
E, Mustafa Ulusoy'la olan evliliğinden ötürü e, yaşamış olduğu aldatmanın falan e, hezeyanı içerisinde çok anormal bir laf sarf etti. Çok anormal. Yani hiç kimse de, yani ben hayatımda bir artistin sahneden böyle bir laf sarf edeceğine bire yüz kaybederim olmaz diye. Ama hiç tahmin aklıma gelmedi yani. Böyle bir manyaklıkça bir laf. O da e, kontrol edemedi kendini. Bu lafı söylemiş oldu. Ağzından laf çıkmış oldu. İçeride de altı yüz kişi var. altı yüz kişinin yarısı e, kadın, yarısı erkek ve çoğu hepsinin eşleri e, ya da işte kızları, kendi yani yakın akrabalar. Allah nur içinde yatırsın. O zaman Grundig'in ortaklarından Hüsnü Çil vardı.
Evet.
O adamın, o adam e, yattığı yer nur olsun o Hüsnü Çil'in. O gün büyük bir felaketi önledi.
Yani öyle böyle bir felaketi önlemedi. O gün orada Hüsnü Çil olmasaydı yemin ediyorum Ahu'yu öldürürlerdi.
Evet.
Yani beni de öldürürlerdi belki de bilmem. Ben kendi ben hatıra bina kurtarırdım paçayı da bunu e, Ahu'yu öldürürlerdi. Orada Hüsnü Çil hayatının iyiliğini yaptı bize.
Abi son ha, evet. E, kapatmadan herhalde biz Zeki Müren'e dair iki kelam etmezsen sen e, eksik kalır. E, Zeki Müren'in e, Maksim'de çıkan sanatçılardandı E, ve e, sonrasında Bodrum'a yerleşti ve e, orada da hatta bir e, müzevi açıldı. E, Zeki Müren'le ilgili e, anılarınız var mıdır?
Benim Zeki Müren'den anım olamaz çünkü ben Zeki Müren'in arkadaşı falan değilim. Arkadaşı olmadığım gibi patronu da değilim. Zeki Müren benim sahibi olduğu, gazinonun sahibi olduğu babamın varoluş sebebi, Maksim'in Maksim oluş sebebine sebep olmuş, onun e, orada önemli nazım rol oynamış bir adamdır. Yani Zeki Bey her zaman gıyabında da yıllarca Zeki Bey dedim. Yüzüne de Zeki Bey diye hitap ettim. O da beni kendi evladı gibi sev, sev, seven bir adamdı. Yani e, Taksim Belediye'deki e, benim e, sünnetimde o tarihte İstanbul'da böyle bir şey yok. Peugeot marka bana bisiklet getirmiş bir adam ve ben o adam benim Mustafa amcamla beraber sünnetimde kirvem oldu. Ben bu kadar saygı duyduğum bir adamdır Zeki Müren. Ben Zeki Müren'in sadece sanatsal e, açıdan bakarım. Zeki Müren'in o sanatın dışındaki kendi özel hayatı, tavrı, tarzı hiç benim gözüme gelmez. Maksim'in Maksim oluşu, Maksim'in Maksim oluşuna
E, Bel, Belvü'de çıkıyor değil mi abi? Yine sizin kitabınızdan okudum.
evet, Belvi'de iki gece Belvi'de çıktıktan sonra ben babam benim Maksim'in sahibi olma şansını ona tanıyor.
Maksim'den önce Belvü.
Yoksa Emin Yayman benim babamı nereden tanıyacak? Ben ahde vefası olan biriyim. Ben Zeki Bey'i de Beyye Hanım'ı da her zaman başka bir yere koymuşumdur. Beyye Hanım'ın babamla on yedi sene beraber olması benim annemden dolayı işte efendim e, ikinci annemin yuvasının dağılmasına sebep olması falan bunlar benim için ikinci planda. Ben bu yüzden e, bu kadar nazım rol oynamış insanları bir kalemde silip atamam. Benim böyle böyle bir adetim yok, böyle bir anlayışım yok. Zeki Bey önemli biridir. Beyye Hanım önemli bir asolisttir. Kim ne konuşursa konuşsun ben biliyorum.
Fahrettin Aslan'ın şahsi kabiliyeti, patronluğu, ileri görüşlülüğü, müsbet manada ani kararlarının kendi lehine cereyan etmesi ayrı konu. Burada da onun kabiliyetine ve meziyetlerine şapka çıkarıyorum. Hayatımda bu işte öğrendiğim şeylerin tamamını Fahrettin Aslan'dan öğrendim. Ee, sevmediğim, elimle reddettiğim olayları dışarıda kalmak kaydı şartıyla ondan öğrendim. Ama Fahrettin Aslan'ın ve Maksim'in Maksim olmasına sebep de Zeki Müren'le ve Aksoy'dur. Bunu inkar edemez ki, hiç kimse inkar edemez. Ben de yaşadığım sürece son nefesime kadar aynı şeyi söyleyeceğim. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Bülent Ersoy'un Bebek Maksim Gazinosu'nda kendisine bu sahaya açılmasında nasıl kendisine Fahrettin Aslan büyük bir şans tanımışsa, aynı şansın da Zeki Bey Fahrettin Aslan'a tanımıştır. Bülent Ersoy'un varoluş sebebi Maksim'dir. Maksim'in varoluş sebebi Zeki Müren'dir. Kimse bunun aksini böyle palavra... Ha, şurada kimsenin hakkını yemeyelim. Hepimizin iki eli yanına gelecek. Benim Bülent'le ters düşmem, efendim münakaşa etmem, onların hepsini bir tarafa bırakıyoruz. Bu sahnede on yetmiş dörtte kendisine bu imkan verildi. Ama Allah'ın ona bahşettiği bir sesi ve bir tavrı var. Adam sahneye çıktı. İçeride beş yüz kişi İstanbul'un kreması orada oturuyordu. Kadın erkek. Onlara on beş dakika sonra kendini Bülent Ersoy diye tescil ettirdi. İşin hakikati aynen budur. Aynen. Bundan sonrası işte lafı güzaftır, magazindir, zarttır, zurttur. Ama işin akışı bu. <clears throat> Durum bu.
Çok çok teşekkürler abi. Var mı eklemek istediğiniz? E, bir çok sağ olun.
Hayır, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yine e, bir e, şey yaparız. E, yüz yüze de en yakın zamanda görüşmek üzere.
Evet. Tamam, görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Herkese çok selam söyle lütfen.
Teşekkürler abi.
Sağ olun.